Kimisi euro dedi, kimisi euro dedi, kimisi...
Ne dolar ne euro ne büro. Gelin puttiğinizi yesinler sizin, gelin buraya.
Dolar oldu sekiz buçuk lira. Euro oldu on lira.
Yollara bak, yollara. Bir git gel, yola böyle bir git gel. Böyle dili diline yala. Çayı koy koltuğun önüne, burada yemek yiyen koltukta.
Perfect. Perfectly you.
Ne diyorsun abla, nasıl?
Kimi savunuyor anlamadım ben şimdi.
Mükemmel. Halkı abla.
Halkı.
Halkı.
Bizi savunuyor abla. Tamam.
Ben AK Parti'yi seviyorum. Vesile. Cumhurbaşkanı vesile oldu. Ona zarar verecek adam ben karşına çıkarım.
Tayyip Erdoğan. Recep
Tayyip Erdoğan abla yapma. Sayın Cumhurbaşkanımı seviyorum. Vesile oldu.
Erdoğan.
Yaptı. Devletin bizdeki
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip başka yok.
Yaşayamadığınız hayatın bilincinde değilsiniz.
Sen bu yaşta olmaz.
Yaşayamadığınızın hayatında bilincinde değilsiniz. Bilinçsizsiniz. İşte o yüzden toplum çizelgahında bu sosyal bozukluk oluyor abla.
Satılmadık yer kaldı.
Düşene bir tekme vurma diyor Allah. Allah.
Kanım ben.
Kur'an'ı dinle. Bu benim özel.
Cumhurbaşkanı veriyorum.
Hızlı giden atın boku seyrek düşer diyorlar. Geldi be ya.
Geldi.
Geldi be.
Ya sen nereden çıktın teyze ya?
Sikerim tepeni senin ha.
Ben Suriyeli.
Suriyeli misiniz?
<laughs> Evet. Türkçe bilmiyorum.
Suriyeli misiniz?
Evet.
Nasılsınız efendim? Türkçe bilmiyor musunuz? Nerelisiniz?
Cezayir.
Cezayir'den. Yeni mi geldiniz?
Evet.
Nasıl, Türkiye'yi beğendiniz mi?
Yes. Güzel. Biliyorum sadece Erdoğan, başka yok.
Onu biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Anladım.
Ben Suriyeliyim.
Olsun Suriyeli ya.
Buyur.
Türkiye nasıl?
Süper.
Süper mi?
On numara.
Gerçekten.
Çok.
Neyini beğeniyorsun mesela?
Her şeyi. Çalışma, insanlar.
Gideceğim mi? Türkiye'den gideceğim mi sen?
O beni bırakıp gitmez ki.
Hayır. Hayır.
Ne diyor hanımefendi? O benim gitmez mi diyor?
Evet.
O beni bırakıp gitmez diyorum.
Vay, iyiymiş. Türkiye'yi beğenmeyenler var. Gençler beğenmiyor mesela.
Beğenmesinler. ben Beğeniyorum.
Sen beğeniyorsun. Evet.
Bayağı beğeniyorum.
Evet.
Bunun yüzünden.
Bunun yüzünden. Enişte mi diyelim?
Olabilir.
Türk kızlarını beğeniyorsunuz.
Evet.
İyi mutluluklar dileriz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Hani ya söz vermiştin, hani ya söz vermiştin, gelecektin bu yaza.
Ben Suriye.
Suriyeli.
Suriye.
Tencere kaynıyor mu tencere?
O tencere.
Kaynıyor mu? Yemek var mı içinde? Oluyor mu?
Oluyor.
Olur mu yemek?
Hmm.
Durumlar nasıl?
Oo vallahi çok güzel. Lazım hediyet.
Güzel değil mi?
Hediyet, hediyet lazım.
Hadi yiyelim abi. Ama boş abi.
E, hediyet.
Yok abi.
Lazım hediyet.
Başka bir şey sorsam bilebilirim ama bir düşüneyim.
Atatürk'ün soyadı nedir?
Ee,
Adını şort koydukları kilotlarla geziyor Müslüman kızlarımız. Adı Ayşe olan, Fatma olan, Kezban olan, annesinin babasının annesinin babasının ismi Ahmet Mehmet Efendi olan Müslüman ailelerin Müslüman çocukları nasıl bir asimilasyon içinde, neden kilotla geziyor sokakta diye sormanız da bana bence daha çok, beni tencereden tavadan daha çok ilgilendiren bir şey.
Enişte istediğin yerden dişle.